Selamünaleyküm arkadaşlar. Müslümanlara ezberlettirilen siyasi anlayışları yıkmaya and içtiğimiz bir başka günün akşamında e, sizlere son zamanlarda işte sosyal medyada, yayınlarda dile getirdiğimiz, e, tepki de aldığımız, konuştuğumuz bir konuyu video olarak da bahsetmek e, isteği duydum. Ben neden bir sonraki seçimlerde hangisi olacağından haberim bile yok, emin bile değilim. Normal Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak işte, milletvekili. Ee, neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni desteklemeye e, doğru gidiyorum? Neden böyle bir fikrim var? Bunu açıklama gereği e, duyduk. Şimdi bunu ben söylediğimde bunun gerekçesi olarak benim temel olarak sunduğum şey şu. E, A K P baştayken, yani Müslümanlardanmış gibi görülen bir parti e, devletin başındayken Müslümanlar e, reflekslerini kaybediyorlar. Yani zaten başta bizden biri var, o halleder diyor yahut ya şimdi başta bizden biri var, hani bir şey yapmayalım, bir şey etmeyelim, tepki göstermeyelim demek suretiyle e, hem birbirlerine düşüyorlar, e, pek çok fitneye sebebiyet veriyor, hem de e, yani başta aynı hamleleri, aynı hareketleri atıyorum Cumhuriyet Halk Partisi varken Cumhuriyet Halk Partisi yapsa inanılmaz tepkiler göstereceğimiz mevzuları başta A K P olduğu için e, tepki göstermez hale geliyoruz. Dolayısıyla e, başa C H P'nin gelmesi e, bizi birbirimize tekrardan bağlayacak, kenetleyecek olan, e, dolayısıyla verdiğimiz tepkilerde de e, daha isabetli kararlar almamızı sağlayacak olan ve aramızdaki fitneleri nihayetinde aslen giderecek olan bir e, yöntem olarak bana geliyor. Bu söylendiğinde, yani bunu söylediğimde gelen tabii asli şey şu. İşte ehven şer. Yani daha kötüsünü tercih edemeyiz. Yani ne olursa olsun Allah'tan kötülük başımıza, ümmete gelmesini talep edemeyiz üzerine bir itiraz geliyor. Bu e, gayet tabii geçerli bir itiraz. E, ama ben şurada ayrışıyorum. Aziz Allah. O ayrıştığım noktada şu ki, Partiler, yani zaten sıkıntı burada çıkıyor şimdi anlatayım. Yani pa- partilerin değişmesi e, bizim maruz kaldığımız sistemin ve anlayışın değiştiği anlamına gelmiyor. Yani bu sistem batıldır, bu sistem e, zalimdir, bu sistem bir zulüm sistemidir. Buna hangi parti gelirse başına burada değişecek hiçbir şey yok. Biz zannediyoruz ki işte mesela oy verenleri tekfir eden adamlar da kanaatimce bu hataya düşüyorlar. Ee, sanki partilerin değişmesi sistemi değiştiriyor. Ya partinin değişmesi ne olacak parti değiştiyse? Sen uluslararası anlaşmalarına bağlısın, anayasaya bağlısın, anayasanın ilk dört maddesine bağlısın. Bürokratik olarak bütün yapılanmalarına şeyine bağlısın. E, e, anasını satayım I M F'e bağlısın. Birleşmiş Milletler'e bağlısın. Bütün devletler üstü kurumlara vesaire bağlısın. Yani bütün bunlara bağlı olarak sen zaten işliyorsun. Sana zaten kalan şey hani ne olabilir? Yani siz biraz daha, siz rakı içiyorsunuz. Siz cumaya gidiyorsunuz. Hani bu. Aradaki fark bu. Bunun dışında partilerin hepsi zaten birbiriyle aynı. Ya bunlar farklı şeyler söylemiyorlar. Bunlar insanları uyutmak için e, yapılan şeyler yani. Bunlar gerçekten bir şey değiştirecek halleri yok bunların. Dolayısıyla biz zannediyoruz ki sanki bir diğer parti geldiğinde çok büyük bir değişim olabilir veya olacak. Dolayısıyla ben şunu kabul ediyorum. Şu anki var olan sistemin kendisi batıl. Sistem zaten zalim. Ben diyorum ki bu zalim sistemi Müslüman olduğunu söyleyen kimseler e, temsil ettiği zaman karışıklık çıkıyor. Ben istiyorum ki bu sistem zalimdir ve zalim olduğu açık ve net olsun. Yani ben Müslümana göstereyim bak iktidar, devlet böyle yapıyor. Bak devlete altı tane ok var. Bunlar da Allah'a iman, peygambere iman değil. Devletçilik, halkçılık falan filan. O da desin ki oh tamam yardıralım. Hani anlatabiliyor muyum? Çünkü e, işler net olsun. Yani münafıklık yerine kafirliği tercih etmek gibi bir mevzu. Hani niye mesela şeyde e, oy verenleri tekfir edenler kanaatimce burada hataya düşüyor? Çünkü biz e, İslami usulleri bil, yani bilsek bilsek de bilse de insanlar e, şu anki devlet e, sistemini çok oturtabilmiş değiller. O yüzden çok garip şeyler görüyorum ben. Yani e, adam diyor ki yani sen diyor oy veriyorsun diyor. Dolayısıyla diyor bu sisteme dahil oluyorsun. Bu sistemi ayakta tutuyorsun. Bu sistemi sürdürüyorsun vesaire. Dolayısıyla dahil oluyorsun. Ama bu sistemin iddiası. Yani oy vermeyi kutsallaştıran şey demokrasinin kendisi. Oy verirseniz işte vatandaşlık görevinizi yapmış olursunuz, şey olursunuz. E peki gerçekte bunun bir ehemmiyeti var mı? Yok.
Ama sen onun iddiası üzerinden adamı tekfir ediyorsun. Ama onun iddiası doğru değil ki. Yani dolayısıyla şu eylemden ibarettir yapılan şey. Bunun e, küfür düzeni için ne ifade ettiğinin çok bir ehemmiyeti yok yani burada. Gibi yani sistemin kendisi anlaşılmıyor. Ha, burada e, şu düşünce olabilir. Yani A K P e, atıyorum ya da Müslümanlardan kendini addeden, İslam davası olan bir parti diyelim, e, iktidara geçer ve bu işi, seyrini değiştirmeye çalışır. E, işte A K P'den bunu hiç görmüyoruz son senelerde. E, dolayısıyla ona destek olunur. Bu savunulabilir. Benim kanaatimce bu da işe yarayacak bir şey değildir. Ama böyle bir şey varsa mesela kanaatimce tartışılır. Evet bak adamlar öyle ama seyrini değiştirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla destekleyelim. Tamam. Ama böyle bir durum da yok şu anda. Yani hatta öyle bir noktaya geldi ki Cumhuriyet Halk Partisi bunlar kadar yapamaz yani. Başa gelse. Tepki görür çünkü. Düşünsene başta Cumhuriyet Halk Partisi varken İsmail Ağa'dan bir hocaya iftira atılacak. Adamı içeri atacaklar. O mahkemede on binlerce Müslüman gider o mahkemeye. E şimdi vicdan gemisi. Bunları örnek olarak veriyorum. Bunlar benim ayrıca kafamı taktığım şeyler değil. İklim olarak söylüyorum ben bunu. Yani nasıl bir iklim olacağını bir şey anlatmak için söylüyorum bunu. Bunlara çok takılıyorlar çünkü. Adam çıkıyor diyor ya bir gemi yüzünden A K P'den şey oldum falan. Ya ne alakası var? A K P, A K P bırak o işleri de. Yani işte gemi Gazze insani yardıma gidecek. İzin vermiyor. Düşün C H P izin vermesin bunu. Binlerce kişi yok. Yani o yüzden e, C H P'nin bile yapamayacağı şeyleri e, aslen yapabilir bir hale geldikleri kanaatindeyim. E, dolayısıyla bu safi zarar artık. Bu safi zarar. Bu yüzden ben e, Allah alem fikrim değişir değişmez, daha mantıklı şeyler görürüm görmem, daha mantıklı şeyler bulurum bulmam ama son zamanlarda e, benim kafamın, aklımın eğildiği nokta buraya doğru gidiyor. E, Karşıyaka Belediyesi beni aradı. Niye? Anket yapacaklar diye de ben yıllar oldu ben yaşamıyorum Karşıyaka'da, neyse. Yani benim e, kafa buraya kayıyor ve bu şeylerde e, bu şeyde konuşuyorum. E, bunun da faydalı olduğu kanaatindeyim. Çünkü gerçekten e, ezberletilmiş şeyler var Müslümanlara siyasi anlamda. E, bunlar ekseriyetle doğru değil. Bunlar sloganlardan ibaret. Ama sloganların arkasını ve bu sistemin ne olduğunu tam olarak görüp ona göre e, karar vermemiz, ona göre pozisyon almamız kanaatimce gerekiyor. Demiyorum ki bu dediğim şey doğrudur, bu bakış açım doğrudur ama bunu sorgulayan ve farklı bir perspektif katan bir bakış açısı olduğu için bunu dile getirmekte bir çekince görmüyorum. Dediğim gibi fikrim değişebilir ama şu an böyle düşünüyorum. Buna da açıklık getirmek istedim. Allah'a emanet olun.